Herkese merhaba. Bugün hep birlikte her ailenin geçtiği o şaşırtıcı ama bir o kadar da öngörülebilir yolculuğa, yani aile yaşam döngüsüne şöyle bir yakından bakacağız. Peki hiç şöyle düşündünüz mü? Her ailenin aslında kendine özel bir yol haritası var, geçtiği duraklar var, tamamlaması gereken görevler var. İşte bugün bu haritayı birlikte okumayı deneyeceğiz. İşte bu bahsettiğimiz yol haritasının adı aile yaşam döngüsü. Ve bu sakın ha sadece teorik bir kavram falan sanılmasın. Aile danışmanlığında ailelerin karşılaştığı zorlukları anlamak için sıkça kullanılan son derece pratik bir araç aslında. Hatta bu döngü bir önceki aşamayı ne kadar sağlıklı atlattığımızı bize gösteren bir ayna gibi de düşünülebilir. Pekala, o zaman hadi konunun derinliklerine doğru dalalım. Yolculuğumuz tahmin edebileceğiniz gibi her şeyin başladığı o ilk adımlarla, yani bireyin önce kendini bulması, sonra da yepyeni bir aile sistemi kurmasıyla başlıyor. İşte karşınızda tüm yolculuğumuzun genel haritası. Gördüğünüz gibi bekar bir birey olarak başlayıp yaşlılık dönemine kadar uzanan tam altı aşamamız var. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Bu harita önümüzdeki dakikalarda nerede olduğumuzu bize gösterecek bir pusula gibi olacak. Biliyorsunuz, her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. Aile içinde bu ilk adım bireyin kendisidir. Bu aşamadaki asıl görev kök aileden, yani içinde büyüdüğümüz evden sağlıklı bir şekilde ayrışabilmek. Yani mesele bağları koparmak falan değil, tam tersi. Artık kendi kararlarımızı onların onayı için değil, kendi değerlerimizle alabilmek. Kısacası kendi kimliğimizi inşa etmek. Elbette bu aşamanın da kendine göre engelleri var. Mesela aileden tam olarak kopamamak ya da kimlik karmaşası yaşamak oldukça yaygın. Ve burada yaşanan bir zorluk, yolculuğun ilerleyen duraklarında, diyelim ki evlendiğinizde, karşınıza çok daha büyük bir engel olarak çıkabiliyor. Haydi bir sonraki aşamaya geçelim ve o meşhur benden bize dönüşümü görelim. Artık iki farklı dünyanın birleştiği, iki ayrı yapboz parçasının birbirine uyum sağlamaya çalıştığı yepyeni bir sistemin temelleri atılıyor. Buradaki en kritik görev de bu yeni sisteme birlikte adapte olmak ve tabii ki her şeyin temeli olan o sağlıklı iletişimi kurarak ortak bir denge bulmak. Bu aşamadaki en bilindik zorluklardan biri de kök ailelerle, yani kayınvalide ve kayınpederlerle sağlıklı sınırlar çizebilmek. Hatta eğer yolculuğun ilk durağında, yani birey olma aşamasında kimliğimizi tam oturtamadıysak bu sınırlar iyice belirsizleşebiliyor. Ama unutmayın, bu neredeyse her çiftin yaşadığı normal bir süreç ve çözümü ve açık iletişim becerilerini geliştirmekten geçiyor. Ve şimdi yolculuğun en hareketli, en tempolu kısmına geliyoruz. Ebeveynlik yılları. Yani aile sisteminin genişlediği, dinamiklerin çocukların gelişiyle birlikte baştan aşağı değiştiği o yoğun dönem. Aileye yeni bir üyenin katılmasıyla bildiğiniz her şey değişir. Artık en önemli görevler bu yeni ebeveynlik rollerine alışmak, bakım sorumluluklarını adil bir şekilde paylaşmak ve tabii ki o çok hassas iş-aile dengesini bir şekilde kurabilmektir.
Tüm odak çocuklara yöneldiğinde eşler arasındaki iletişimin zayıflaması o kadar sık görülen bir durum ki. Bu noktada proaktif olmak, yani iş bölümü konusunda net olmak, ebeveyn çocuk ilişkisini güçlendirirken o çoğu zaman ihmal edilen biz, yani çift ilişkisini de beslemek, dengeyi korumanın en önemli anahtarı. Ve sonra, ergenlik dönemi. Bu aşama adeta bir yeniden pazarlık dönemidir. Ergenler bağımsızlık için sınırları zorlarken, ailenin en önemli görevi esnek olabilmek, o sınırları yeniden düzenlemek ve bu fırtınalı dönemi anlayışla yönetmektir. Şimdi bu slaytla ilgili asıl ilginç olan şey şu ki otorite çatışmaları bu dönemin beklenen, hatta doğal bir parçası. Bunu bir kriz olarak değil de gelişimin bir işareti olarak görmek çok önemli. Ebeveynler için en güçlü araçsa ergenlik psikolojisini anlamaya çalışmak ve iletişimi güçlendirecek yeni yollar öğrenmek. Evet, artık yolculuğun son duraklarına doğru yaklaşıyoruz. Bu bölüm, rollerin ve ilişkilerin yeniden tanımlandığı, uyum sağlamanın ve yeniden keşfetmenin ön plana çıktığı yepyeni bir dönem. Boş yuva dönemi bir son değil, aslında çok önemli bir geçiş. Çocuklar kendi hayatlarını kurmak için evden ayrıldığında ebeveynler için de yeni görevler ortaya çıkıyor. Özellikle çift olarak ilişkiyi yeniden tanımlamak ve yaşlanma sürecine adapte olmak gibi. Çocukların gidişiyle hissedilen o boşluk hissine boş yuva sendromu diyoruz ve bu oldukça yaygın bir durum. Ancak bu aynı zamanda çiftlerin birbirlerini yeniden keşfetmeleri, yeni hobiler bulmaları için de harika bir fırsat olabilir. Ve geldik döngünün son aşamasına. Bu dönem, emeklilik gibi büyük yaşam değişikliklerine uyum sağlamayı, sağlık konularıyla daha yakından ilgilenmeyi ve artık yetişkin olan çocuklar ve hatta torunlar, yani yeni kuşaklarla ilişkileri yönetmeyi içeriyor. Bu aşamanın en bilinen duygusal zorlukları arasında emeklilikle birlikte gelen o kimlik kaybı hissi ve kaybetme korkusu yer alabiliyor. Buradaki temel stratejilerde bir amaç duygusunu, aile içi bağlantıları ve değerli olma hissini sürdürmeye odaklanıyor. Peki, buraya kadar incelediğimiz bu harita neden bu kadar önemli? Yani hangi yaşam evresinde olursak olalım, bu modeli anlamak bize ne kazandırır? Aslında işin en can alıcı noktası şu. Bu model bize bir anlayış ve öngörü sağlıyor. Yaşadığımız sorunların kaynağının aslında tamamlanmamış bir gelişimsel görevden kaynaklandığını görmemize yardım ediyor. Çünkü her aşama bir öncekinin üzerine kuruludur. Ve işte bu bilgi aileleri gerçekten güçlendirir. Bu haritayı inceledikten sonra sizi son bir soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin ailenizin yolculuğu şu anda bu haritanın neresinde? Bu soru üzerine biraz düşünmek bile hem kendi durumunuzu hem de ailenizin dinamiklerini daha iyi anlamanız için güçlü bir ilk adım olabilir.